Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir olasılık sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Aşağıda eş iki tane küp gösterilmiştir. Bu küplerin ikişer yüzüne şekildeki eş şekiller çiziliyor. Bu küpler döndürülüp karıştırıldıktan sonra rastgele üst üste konulduğunda elde e, göründüğü gibi görüntüler elde ediliyormuş. Buna göre ilk denemede küplere ön taraftan bakıldığında şu görüntümüzün oluşma ihtimali kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle üstteki küp için yorumumuzu yapalım. Aynı yorumumuzu alttaki küp için de yapmış olacağız. Yani üstteki olasılık A kadar gelirse alttaki olasılık da A kadar gelmiş olacak. Ve biz bu iki olasılığı çarparak sonucumuza ulaşmış olacağız. E, şunu düşünelim. Biz küpümüzün altı yüzeyinin olduğunu biliyoruz. Bu altı yüzeyden şuna ben desenli yüzey demiş olayım. İki tanesi desenli yüzey. Ben bu iki desenli yüzeyden birisinin bana bakan bu yüzeye denk gelmesini istiyorum. Peki altı tane toplam yüzeyim var. Benim gelmesini istediğim iki yüzey var. O zaman bir kere desenli yüzeyin gelme olasılığı kaç burada? iki bölü altı. Toplam altı yüzey var. Benim istediğim iki tane yüzey var desenli. Benim istediğim yüzeyin gelme olasılığı iki bölü altı. İstediğim yüzey gelecek ama burada ben desenimin dikey şekilde gelmesini istiyorum. Yatay şekilde gelmesini istemiyorum. Çünkü yatay olursa benim istemediğim bir görüntü açığa çıkar. Ama dikey şekilde gelmiş olursa benim istediğim görüntüyü yakalamış olurum. Peki benim istediğim bu desenli yüzey ya dikey gelebilir ya yatay gelebilir. Yani dikey gelme olasılığı kaçtır aslında? bir bölü ikidir. Çünkü iki, içi, elimde iki olasılık var. Ya yatay ya dikey. Ben dikey istiyorum. O zaman bu iki bölü altıdan sonra dikeyin de gelme olasılığı bir bölü ikidir. Çarptığımız zaman benden istenen şu dikey şeklin gelme olasılığı bir bölü altı olarak bulunmuş olur. E aynı olasılık bura için de geçerli olacak. Alttaki küp içinde desenli yüzeyin gelme olasılığı iki bölü altı. Desenli geldikten sonra bu desenin dikey şekilde gelme olasılığı bir bölü iki. Buradan da bir bölü altı olasılık gelecek. Üsttekinin ve alttakinin aynı anda gerçekleşmesini istediğim için ikisini çarpacağım ve aradığım olasılığı bir bölü otuz altı olarak bulmuş olacağım arkadaşlar. Doğru cevabımın A şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar orijinalden güzel bir soru bir arkadaşımız çözmemizi istemiş. İnşallah açıklamaya çalışacağız. Haldun çiğdem, fıstık ve leblebiden oluşan bin gramlık bir karışım elde ediyor. Bu üç ürünün her birinden en az yüzer gram bulunması ve her üründen yüz gramın katları olacak şekilde karışıma eklenmesi koşulu ile oluşan karışımın çiğdem oranının yüzde elli olması olasılığı kaça eşittir diye sorulmuş. Ayraç yöntemi diye bir yöntemden bahsetmiştik. Ondan faydalanırsak çok hızlı çözebileceğimiz bir soru. Öncelikle şu çiğdemin yüzde elli olduğu durumları bulalım. Burada her biri yüzün katı olacağı için bini yüze bölersek elimizde on kat var gibi düşünelim. Sanki on birimi çiğdem, fıstık ve leblebi için, içinde dağıtıyormuşuz gibi düşünelim.
Çiğdem diyelim, fıstık diyelim, leblebi. Çiğdemin biz beş yüz olmasını istiyoruz. Dediğim gibi bini bir yüze böldüm. on geldi. Sanki ben buraya eğer beş yazarsam bu beş yüz gramı temsil etsin. Şimdi bu beş yüz gramken her biri de en az yüz gram olacak ya. Fıstığa ben yüz gram versem leblebiye dört yüz gram kalır. Fıstığa iki yüz gram versem leblebiye üç yüz gram kalır. Fıstığa üç yüz gram versem leblebiye iki yüz gram kalır. Fıstığa dört yüz gram verirsem leblebiye yüz gram kalır. Demek ki benim çiğdemimin beş yüz gram olduğu kaç farklı dağılımım varmış arkadaşlar? dört farklı dağılımım varmış. Bunlar benim istediğim durumlar. Şimdi tüm durumları bulmaya çalışacağım. Tüm durumları o ayraç yöntemi dediğim durumdan bulmaya çalışacağım. Nasıl düşünüyordum? Elimde çiğdem var, artı fıstık var, artı leblebi var. Ben bunların kaç etmesini istiyorum? on. Yani bini yüze böldüm daha rahat işlem yapmak adına on. Ve her birinin en az bir olmasını istiyorum. Hani yüz gramı bir gibi düşünüyorum, bir kat gibi. Ne yapıyorduk o zaman? Bu on gramı biz sanki şöyle düşünüyorduk. bir, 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 bir. Elimizde on tane bir var. Bu on tane biri Ç'ye, F'ye ve L'ye dağıtıyoruz. Peki Ç'yi, F'yi, L'yi nasıl gösteriyorduk? Burada üç tane, üç tane bizim elimizde e, değişken olduğu için çiğdem, fıstık, leblebi, bunları iki tane ayraçla gösteriyorduk. Ayraçtan kastımız ne? Şurası çiğdemi temsil ediyordu. Burası fıstığı, burası ise leblebiyi. Elimizdeki on tane biri buraya dağıtıyorduk. Mesela buraya üç tane bir, buraya iki tane bir, buraya beş tane bir yazıyorduk arkadaşlar. Bu bize çiğdemden üç yüz gram, fıstıktan iki yüz gram, leblebiden beş yüz gram aldığımızı söylemiş oluyordu. Bu şekilde buradaki birleri ve iki tane A'yı kaç farklı şekilde sıralarız diye kafa yoruyorduk. Ama dikkat etmemiz gereken husus, her birinden en az yüz gram olacağı için öncelikle her birine bir tane biri veriyorum. Her birine bir tane biri verdiğim zaman her birinde yüzer gramı garantiledim. üç tane birimiz gitti. Elimizde yedi tane bir kaldı. Kalan bu yedi yüz gramı yani çiğdeme, fıstığa ve leblebiye dağıtmış olacağız. O zaman arkadaşlar yine iki tane A'mız var ve yedi tane birimiz var. Mesela ben buraya bir, iki, üç, dört, beş tane bir yazsam, buraya da iki tane bir yazsam, buraya hiç yazmamış olsam. Bu bana neyi söyler? Zaten bir yüz gram vermiştim. beş yüz gram da buradan geldi. altı yüz gram çiğdem. Zaten bir tane vermiştim yüz gram. iki de buradan geldi. üç yüz gram fıstık. Buraya hiç vermedim ama zaten en başta bir tane verdiğim için arkadaşlar yüz gram da leblebi söylemiş olur. Bu mantıkla buradaki birleri vererek garantiledim her birinde yüz gramı. Kalan yedi tane biri de bunlara dağıtıyorum. Demek ki mantığım ne olacak burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir ve iki tane A'yı kaç farklı şekilde sıralarım olacak? A'lardan bir tanesinin sol tarafı çiğdemi, orta fıstığı, sağ tarafta leblebi temsil etmiş olacak. Zaten e, bu ayraç yönteminden bahsetmiştik. Daha önce izleyen arkadaşlarımız için gayet kolay anlaşılır bir şey olacaktır. yedi tane bir ve iki tane A'yı kaç farklı şekilde sıralarız? Tekrarlı permütasyondan dokuz faktöriyel, dokuz elemanım var. Tekrarlayanlara bölüyorum. yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel. dokuz kere sekiz yetmiş iki bölü ikiden otuz altı durum geliyor.
Demek ki benim buradaki bu yüz gramları yüz yüz dağıtabileceğim otuz altı farklı durum varmış. Benim istediğim durumlar kaç taneydi? dört taneydi. O zaman benim aradığım bu olasılığın dört bölü otuz altıdan bir bölü dokuz gelmesi gerekir arkadaşlar. Doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemiş oluruz. Bu yüz gramı bin gramı yüz yüz dağıtıyorum arkadaşlar. Her biri en az yüz olacak şekilde. Çiğdemin yüzde elli olduğu, yani beş yüz gram olduğu dört durum var. Hiç koşulsuz hepsini dağıttığım otuz altı durum var. dört bölü otuz altıdan da aradığım olasılık bir bölü dokuz gelmiş olacak. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Paraf yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Bir torbada bulunan kırmızı, beyaz ve lacivert toplar renkleri hariç özdeştir ve her bir topun çekilme olasılığı eşittir. Bu torbada bulunan beyaz topların sayısı kırmızı topların sayısından üç fazla, lacivert topların sayısı kırmızı topların sayısından üç katından bir eksiktir. Bu torbadan iki top alınıp yanındaki kutuya konulmaktadır. Daha sonra torbada kalan toplardan rastgele bir tanesi alındığında bu topun kırmızı olma olasılığı bir bölü ondur. Buna göre başlangıçta torbada bulunan tüm topların sayılarının alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şunu bir yazalım arkadaşlar. Beyaz var, kırmızı var, lacivert var. Şuraya ben bir beyaz yazayım. Şuraya kırmızı, buraya da lacivert. Şimdi bir kere diyor ki bize beyazlar kırmızılardan üç fazla. Kırmızılara x diyelim. Beyazlar x artı üç olsun. Lacivertler de arkadaşlar kaçmış? Kırmızı topların üç katından bir eksik. O zaman üç x eksi bir. Toplam sayımızı da şuraya yazmış olalım. Hepsini toplarsak üç x, dört x, beş x ne gelecektir? beş x artı iki. Bu da bizim toplam sayımız beş x artı iki gelmiş oldu. Bu paylaşımı yaptık. Şöyle biraz yaklaşalım arkadaşlar. Şurayı şöyle yapalım. Evet. Şimdi top sayılarımız bunlar. Ne diyoruz? Biz e, iki top alacağız buradan. E, daha sonra kalanlardan seçtiğimizin kalanlardan bir top seçeceğiz. Bunun bir bölü on olmasını istiyoruz. Bir kere bir top seçerken şöyle düşünelim. Mesela burada işte üç kırmızı, dört beyaz, beş lacivert olsa toplam kaç top yapar? beş, dört daha dokuz, üç daha on iki. Mesela on iki topun içinden beyaz seçme olasılığımız kaçtır dediğimizde dördün birlisi bölü on ikinin birlisi deriz. Çünkü bir top seçiyoruz. Yani direkt aslında buradaki beyaz top sayısıyla toplam top sayısını oranlamış oluruz. Onun için burada direkt şöyle düşünebiliriz. Örneğin bu durumdayken bir tane kırmızı seçme olasılığımız x bölü beş x artı ikidir. Yani kırmızının sayısı bölü toplam sayıdır. Bir top seçme olasılığımız. Bunun üzerinden soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi diyor ki önce bir iki top alınıyor. Bu iki topun ikisi de arkadaşlar mesela ne olsun? Kırmızı olsun. Bir kere ikisi birden kırmızı ise kırmızılar x eksi ikiye düşer. Toplam top sayımız da beş x artı ikiden beş x'e düşmüş olur. Şimdi bu durumdayken ikinci hamlemizde kırmızı seçmek istiyoruz. Bir top seçeceğiz ve kırmızı olmasını istiyoruz. E kaç tane kırmızı topumuz var? X eksi iki. Toplam kaç topumuz var? beş x. Yani x eksi ikinin birlisiyle beş x'in birlisini oranlıyorum. Elime bu geliyor. Bunun kaç olmasını istiyorum? bir bölü on.
E bakalım şunlar gitsin, iki kalır. Buradan iki x eksi dört eşittir x'ten x'imiz ne gelmiş olur? dört gelmiş olur. X'imiz dört gelirse en baştaki top sayımız beş x artı iki idi. beş kere dört yirmi, iki daha yirmi iki topa ulaşmış olduk. Biz iki tane kırmızı seçtik. Şimdi bu durumu yaptık. İki kırmızı değil de ikisi de kırmızı olmayan toplar seçseydik. Yani mesela bir beyaz bir lacivert olabilir. Bir, iki beyaz iki olabilir. İki lacivert olabilir. Ama son durumda yine toplam sayımız beş x'e düşecektir. Kırmızı sayımız da değişmeyip x olarak kalacaktır. E bu durumda yine ikinci hamlemizde kırmızı seçmek istiyoruz. Toplam kırmızı sayımız x, x'in birlisi x yapar. Toplam top sayımız beş x, zaten beş x'in birlisi beş x yapar. Buradan olasılık bir bölü beş gelir. E biz bir bölü on olsun demiştik. Bu bir bölü beş geldi. Bu bizim istediğimiz duruma uymadı. Demek ki yapılan işlemlerden bir tanesi bu değildir. Bunu da silelim şimdi. Peki şu gitti. Bunu anladık arkadaşlar. Hangi durumları hesapladık? İki kır, en başta iki kırmızı seçtiğimiz durumu hesapladık. Hiç kırmızı seçmediğimiz durumu hesapladık. Bir de bir kırmızı bir de farklı bir renk seçtiğimiz durumu hesaplayalım. Bu durumda yine toplam top sayımız iki tane azalacağı için beş x'e düşer. Kırmızı top sayımız bir tane kırmızı seçtiğimiz için x eksi bire düşmüş olur. Peki x eksi bir kırmızı beş x'te toplam top sayımızken seçtiğimiz bir topun kırmızı olma olasılığını nasıl hesaplarız? X eksi birin birlisi yani x eksi bir bölü beş x'in birlisi yani beş x. Bunun bize bir bölü onu vermesini istiyoruz. Şunlar giderse kaç kalır arkadaşlar? iki kalmış olur. İçler dışlardan iki x eksi iki eşittir x gelir. Buradan x'imiz iki gelir. Güzel, yine x sayısı yakalayabildik. X iki. Bize x iki iken en baştaki top sayısını soruyor. beş x artı iki. beş çarpı iki artı ikiden on iki tane top gelmiş olur. Bütün durumları inceledik. İlk başta aldığımızın iki kırmızı olduğu durumu inceledik. İlk başta aldığımızın hiç kırmızı olmadığı durumu inceledik. İlk başta aldığımız iki topun birinin kırmızı birinin farklı renk olduğu durumu inceledik. Ve bize en baştaki top sayısı bir yirmi iki gelmiş oldu arkadaşlar. Bir de buradan on iki gelmiş oldu. Demek ki en baştaki top sayımızın alabileceği iki değer varmış. Bir tanesi yirmi iki, bir tanesi on ikiymiş. yirmi iki ile on ikinin toplamı da bize otuz dört vermiş olacaktır. Doğru cevabımızın otuz dört gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.